Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, G T A Vice City oynuyoruz. Başlayalım. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Burada şuradan normal kıyafeti giyeceğim. Aa, telefon çalıyor, açalım. Ana lan ne oluyor?
All right, me old China.
Tamam, konuşalım. Tövbe tövbe, ezan okunuyordu.
Paul, I might have a little result for you, but I need to speak to you in person.
Ne diyoruz biz?
I'm enjoying a little R and R at the Club Malibu.
Ha, kulübe
I reckon you're going to owe me a favour or two after this, sunshine.
Ha.
I'll see you later.
Ha, tamam. Diyor ki kulübe gel. Bu şey adam değil miydi? Bir tane adam vardı, içkiliydik, yere düştüydü. Partideydi. Ya bana bir gülümüz var. Neyse. Bu arada arkadaşlar, bu arabayı hatırlıyorsunuz G T A'dan. Ben, bence benziyor. Ya benzemiyor değil, benziyor. Yani çok benziyor bence. Şimdi şey görevine gidelim. Ne diyecekmiş bize? Hmm, bakalım ne diyecek. Şöyle. Motor istiyorum ya. Ne? Şuradaki motoru almak isterim de yarışa sokuyor. Neyse hemen gidelim. Yaptık. Şimdi araba lazım olur bence. Şu arabayı ver bir kanka bana. Arada yanlış tuşlara basıyorum. Ya buraya bence limuzin girer ha. Neyse hadi gidelim.
All right, Moose. I'm going to save your Vera, mate. What the hell are you talking about? You know that wanker Diaz, the Buglemeister?
Evet, ne, ne diyorsun? Diaz, evet.
He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him.
Ne? Lance'ı mı yakaladı?
Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Lance'ı yakaladı.
Where did he take him?
Nereye gitti?
Ah, all right, all right.
In plain English.
Keep your party on.
Bir tane çöplük var.
They got him across town to the junkyard.
Ha, böyle. Bir tane çöplük var, oraya gitti.
Bloody hell, you nutter!
Çöplüğe gitmiş. Çöplüğün oradaymış. Bir tane çöplü yer varmış burada işte. Neyse gidelim. Oğlum Lance'ı kaçırmışlar lan. Ben de çok, ben de çok sakin abi. Arkadaşlar bir dakika, ben hemen. Evet arkadaşlar hemen geldim. Bir işim çıktı da küçücük. Ona gittim hemen.
Hemen oraya gidelim lan. Lance'i kaçırmış Diaz'a bak sen. Trev Trevor'a benziyor bir de. Ama aslında Lance'i öldürmekle çok iyi yapıyor da neyse. Çünkü bir boka yaradığı yok Lance'in. Neyse. Helikopteri falan sürüyor da. Yok yani. Bu arada çelik yeleğimiz falan var. Onu da yine fark ettim. Yani yüzde yüz aldıydım. Tamam neyse. Ben gidelim biz oraya. oraya. Bu arada şur şuradaki saçma sapan kıyafeti almak istiyorsanız tekrar gidebilirsiniz. Yani ben almam onu. Bir daha da. Ya yine mi ya? Bu arada polise çarptık onu, onu ben de biliyorum. Ben de görüyorum. Aa burada sandım da burada değilmiş. Nerede? Şurada. Dun. Dun. Dun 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 dun. Sıkma lan, sıkma lan, sıkma lan. Aman. Oha paraya bak. Bu para ne? Ama da köpek gibi para veriyorlar. Veriyormuş. Dur paraları alalım. Oh. Ölüyor, öle, ölebilirdik ha. Oh beleş beleş beleş. Sıkma lan. Kim sıkıyor lan? Çelik yeleğimiz full. Bir şey olmaz. Çelik yelek full. Du azalttılar. Neredesiniz lan? Oha bunlarda da para var. Lance nerede? Ha burada. Bak yanına geldim ölü bir şekilde dur- Ha tamam.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance. He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawn?
Bunun burada ne işi var zaten?
Gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun? Sure, I guess.
Güzel silah kullanır mısın mı dedi.
Nice to see you too. Let's get out of here.
<laughs> Neyse. Bok gibi kullanır kesin. Neyse tamam ya. Bin arabaya lan. Bak noob, noob'a bak noob. Na, nerede bu? Nerede bu noob?
Ya gelsene. Öne bin lan. Neyse yatacak galiba arkada. O yüzden. Bu ne ya? Dur şu yoldan gideyim. Kaymaz. Kaymazsın diye. Uf uf seslere bak, A S M R sanki diye sesler geliyor. Ezince. Neyse. Kaç. Büyük ihtimalle adam bura şey Diaz'ın adamları bu. Diaz'ın adamı bunlar. Ya sen kimsin ya? Sen patlasana bir. Hadi ay akşamlar. Eyvah. Öldüm galiba. <gasps> Nerede lan? Nerede patladı o? O tam arkamda patlamış da niye çıkamıyorum ya? Salın lan beni. Ay araba arabaya bir tane vururlarsa araba knockout olur. Lütfen vuramayın lütfen. Tam arkamızda değiller. Çarpmamamız lazım. Çarpma. Çarpma. Tamam. Arkamızda mı? Oh değiller tamam. Bir daha bakalım. Oh tam değiller. Keşke motor olsaydı. Arkamızdalar mı? Oh tam değiller. Bir, arabayı bir tane sıkarlarsa şu an patlar, dumanlar çıkıyor çünkü baya. Ben biliyorum yani arabanın ne ara patlayacağını, bu dumanlar çıktı. Çıktıysa demek ki patlayacak. Yani ama çarparsın. Neyse. Hastaneye gidecekmiş, götürecekmişiz bunu bir de. Buraya. Hastane. Drift'e bak be. Buş.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay? Okay, I got you.
O silahla gidiyor bak, silahla gidiyor. Öldüreceğim mi lan onları? Mission passed. Para vermedin lan, para ver lan. Neyse para için yapmam yapmış ol. Ne? Dur dur ben o motoru almadan hiçbir boka gitmem. Gel lan in lan buraya. Heh. Ya polis yürü git. Yalnız gömlekte ne güzel gözüktü lan. Işık. Arkamızda aynı. Bak. D'ye gidelim. Diaz mı o? Tamam gidelim biz. Ha Diaz'ı öldürelim mi oğlum? Ah. Nasıl ölüş ya? Orada, orada yıldız mı vardı polisi götürmek için? İnşallah öyledir. Aynen. Yok. Çok sevindiydim ya.
Tommy, Tomas, it's Cortez.
Bu kim? Kaptan mı?
Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo.
Ha kaptan.
Hypocrites.
Tamam kaptan.
They spend a hundred years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh?
Kaptan. Yardımına ihtiyacım var.
I'm going to need your help as soon as possible, amigo.
Amigo.
So please hurry, huh?
Şey arıyor ya, şu albay mıydı neydi o?
Tommy, I need you, all right?
Aynen o albay arıyor. Burada şu arkadaşlar, bunu alırsanız karakterin kafası güzel oluyor.
Ayağa kalk. Motor. Bak yavaş çekimde görüyorsunuz. Ağır çekim. Araba motor mu almışsın? Ben bunu kurtarıp geleyim hemen. Tamam kurtardım. O şu saç saçlı başlı görevi de bir gidemedik ha. E, evet arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz. Şey tam ekran ekran kaydı gitti. Tam çarparken gitti hem de. Bu arada bu motoru sevdiğim için aldım. Yani Amerikalarla hiç işim yok. İşim olmaz yani. Yani bilerek bilerek ya bilerek ya, bindim de ama Amerika şeyi olduğu için değil. Bu motoru seviyorum o yüzden. Böyle wo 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 diye ses geliyor ya böyle brum brum diye. Hayır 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 hayır. Oh. Garip grup sesler çıkartıyorum öyle. Sesi duyuyorsunuz yani çok güzel o yüzden. Drrrr diye ses çıkıyor. O D görevi Diaz aslında değil mi? D ha, Ricardo Diaz. Ön kaldıralım. Kalkmıyor. Tamam burada inelim. Buradan bu göreve girelim. Hadi bismillah. Aa Diaz geldi. Ay ne Diaz'ı ya, bak taktım. Lance geldi, Lance.
I got us some cannons in the trunk. Holy shit.
Çok güzel silahlar bu falan.
Where'd you get all this stuff?
Oo bu silahlar ne?
Been saving for a rainy day. <laughs>
Dokunabilirsin. Dokuna tövbe estağfurullah.
You like?
Tövbe tövbe.
Yeah, I like.
Ne yapıyor? Neresi? Tövbe. Dokunabilirsin, dokunabilirsin. <laughs> Hmm, güzelmiş, güzel. Aha, Diaz. Hı hı. Kameralara gidiyor. Ve bizi görüyor. Aa silah alacakmış. Neyse.
This place is gonna be crawling with assholes.
Gidelim.
Be careful.
Oğlum güzel güzel silah da koşamıyor ha.
Don't worry, Tommy. I'll cover you. Come on then, tough guy.
Ya ne uğraşıyoruz? Lan böyle ne güzel. Tarrrr. Evet arkadaşlar. Siz de izliyorsunuz, güzel. Bum. Olmadı.
Ön kapıdan giril girilmiyor galiba. Bakalım. Kapıyı kilitlemiş. Niye kilitliyorsun lan? Aa, içeriği görebiliyoruz bu arada bile. Arkadaşlar içeriği görebiliyoruz. Bakın böyle. Şöyle azıcık gözüküyor. Aha bakın gözüküyor. Neyse. Oğlum hareket et. Heh. Ya buraya. Aslan parçası. Gel buraya. Aslan parçası. Neyse hadi gel. Lan nasıl? Ölmedi mi o? Koş kardeşim koş. Koş. Zaten dokuz dakika da bitti gitti. Gel labirente gireceğiz.
This way.
Beni takip et. Tamam. Tamam takip edeyim seni.
Okay, let's take this up the next level.
Aa, nasıl? Heh. Oğlum yıldızlar ne alaka ya? Polisler ne alaka polis? <gasps> Oh. Canını azalttım lan Lance'in, o nasıl oldu? Oğlum aynı yere geri geldik. Heh. Aynen hadi gel. Gel.
Diaz must be inside.
Inside. Derken ne, ne demekti lan o, saklanıyor mu demekti? Pardon. Bak ben görmedim adamı. Aa! Oh. Dur lan canımız az, dur şuradaki canı al. Kamera çok garip bir şekil alıyor şu an. Aga şu silahla gitmek istemem. Çünkü çok ya hızlı koşamıyoruz. Ama güzel sıkıyor. Güzel ateş ediyor. Lan nasıl? Geber işte onu. Oğlum canım az. Bura nere lan? Ah yelek olsa keşke. Yok burada da. Görmüyorum bu arada ben. Öyle rastgele ateş ediyorum. Tamam gel kanka buradan gidelim ya. Gel çabuk, canın da az. Senin de canın az, benim de canım az.
Hey, Tommy, can my room have a view of the bay?
Ee, burada adam var mı? Yok, gel takip et. Ay zıplıyorum. Niye? Çünkü hızlı koşmuyor biliyorsunuz. Nerede adam? Aa Diaz. Gel lan buraya.
Diaz!
Go back.
I've come to take over your business. Tommy, you betrayed me, you idiot.
Diaz çık lan ortaya. İdiot, aptal sensin.
I'm gonna kill you real soon. I for you. One, two. Eat this!
You murdering bastard!
Oğlum şu önündekini öldür lan. Tommy ne yapıyorsun Tommy? Ha? İşte böyle. Nerede bu? Nereye saklanmış? Mala bak. Evet. Evet, bütün adamlar öldü. Evet.
You stupid pricks! My beautiful house!
Bu benim ev, burası benim evim.
Look what you done to it!
Bak kardeşim.
I trusted you, Tommy.
Sana, sana verdiğim işleri hatırlamıyor musun? Tommy.
I would have had you made.
Beni öldürme lütfen. Ya yürü git ya. Mesut komiserin tabancasıyla. Bıkşav. Ve artık burası senin evin. Benim evim yani. Ah! Burası bizim evimiz. Oh! Şu burada kaydedelim. Kaydedelim. Ne oluyor kamera? Kaydet. Tamam. Ee, görevimiz var. Hemen yapalım. Görev.
Oh, we gotta redecorate this place.
Evet.
We gotta make it look older. I can't stand this look.
Evet.
Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in the...
Sus.
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator.
Sus bakalım.
Got it?
Rosenberg.
Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory. And let Vice City know we're the new players in town.
Hadi bakalım.
You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy.
Evet, evet.
Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye.
Goodbye.
Local business know Diaz is
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Go my